Türkiye genelinde aile hekimliği sistemi alarm veriyor. Vergi adaletsizliği, sağlıkta şiddet, güvencesiz çalışma koşulları ve artan hekim göçü, uzmanlara göre birinci basamak sağlık hizmetleri çöküşün eşiğinde. Sahadaki hekimler ve meslek örgütleri yaşanan krizi GAP gündemine anlattı.
Aile hekimleri olarak bizim en acil taleplerimiz, yani bir aile hekimi olarak sadece değil de sonuçta orada emekçi arkadaşlarımız da var. Biz öncelikle vergide adalet istiyoruz. SES ve Tabip Odası ile birlikte yaklaşık 51 haftadır her çarşamba günü, şu son dönemde de ayda bir olmak üzere vergide adalet eylemi yapıyoruz. Vergide adalet eyleminde talebimiz yüksek ödediğimiz vergilerin kaldırılması, en fazla %15 olacak şekilde vergilerin sabitlenmesini talep ediyoruz. Bununla beraber sağlık ocaklarının tamamen kamu eliyle ve hizmet vermesini ve hizmet alacak olan vatandaşlarımızın da tamamen bundan ücretsiz, erişilebilir ve ana dilinde hizmet almasını talep ediyoruz. Evet, özellikle pandemiden sonra ciddi bir göç dalgası meydana geldi. Hekimler arasında az evvel de bahsettiğim gibi özellikle Sağlık Bakanlığı aile hekimi bulmakta zorlandığı için bir uzmanlık programı geliştirdi. Kendine bir alternatif olarak geliştirdi ve bunu da şu son dönemlerde kontenjanlarını da giderek arttırmaya çalışıyor. Fakat yine de bunun önünü aldığını söyleyemeyiz. Göç maalesef devam ediyor. Pandemi zamanına nazaran bir miktar azalmış olsa da yine de göç var. Yurt dışına göç özellikle devam ediyor. Kamudan istifa eden hekim ve sağlık çalışanı da bir hayli fazla. Yani bu da sağlık emekçilerinin geçinemediğini, demokratik çalışma ortamları bulamadığını ve buna karşı da bir kaçış olarak farklı alternatiflere yöneldiğini gösteriyor.
Birincisi ve en önemlisi ücretlerin performansa dayalı olarak verilmesi. Bu çünkü performansa dayalı olunca emekliliğe yansımıyor. Aile hekimliğinde ücretlerin %35'i temel ücret, %65'i performansa dayalı ve bu öngörülebilirliği olmayan, tamamen değişken ve elinizde olmayan parametreler. Yani birazdan biraz daha detayını açıklayabilirim belki. Öyle parametreler, öyle maaş kalemleri ki hastanın ASM'ye gelmiş olması ayrı bir kesinti, gelmemiş olması ayrı bir kesinti, memnuniyeti ayrı bir kesinti, yazdığınız ilaçlar ayrı bir kesinti, hastanın hastalaması ayrı bir kesinti, hastalanmaması ayrı bir kesinti.
Yani durum böyle. Yani şöyle, ben 10 yıllık hekimim. İlk başlarda tek tük giden aile hekimleri ve diğer branşlardan gidenlere denk geldim daha doğrusu. Ama son zamanlarda gitgide artan bir göç ile karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirim. Kendi çevremden bile gidenler var.
Bir, kesinlikle şiddet. Sadece tabii bize değil, tüm sağlık alanında, uzman hekimlerde, ikinci, üçüncü basamakta, her yerde şiddet bizim en önemli bizim önceliğimiz. Sağlıkta şiddeti durdurmak için yeteri kadar çaba gösterilmeli, anayasal normlar uygulanmalı ve asla taviz verilmemeli bu konuda. Aynı zamanda bu konuda vatandaşımızı bilinçlendirilmeli. Bununla ilgili gerekirse kamu spotları, gerekirse açıklamalar, gerekirse sosyal medya çalışmaları yapmak gerekiyor. En önemli acil talebimiz sağlıkta şiddet. Bir ikincisi bizim hizmet yerlerimiz, yani aile sağlığı merkezi binalarımız. Birçoğu maalesef bina altı yerler. Az önce bahsettiğim sanal ASM'ler. Bizler kamu çalışanıyız ve kamu binasında güvenli yerlere hizmet vermek istiyoruz. Bizim Sağlık Bakanlığımızdan ikinci olarak en temel isteğimiz kamu binası özelliği olan, yeteri kadar havalandırması, yeteri kadar bekleme alanı olan, güvenli, depreme ve afetlere dayanıklı, havalandırması olan kamu hizmeti verdiğimiz acilen kamu binaları yapması istiyoruz. Ki bu konuda Sağlık Bakanlığı'nın bir geçen sene verdiği sözü var. Yaklaşık 1000 tane yeni aile sağlığı merkezi yapacağız dediler. Maalesef yapmadılar. Bir üçüncüsü, emekliliğe yansıyan ücret talep ediyoruz. Şu an bizim maaşlarımızın %60-70'i emekliliğimize yansımıyor. Tamamıyla destek, teşvik adı altında ek ödemelerle ve bunlar da belli şartlara bağlanarak yapılan ödemeler ki bunların hepsini yapmak, tutturmak mümkün değil zaten. Bunların minimalize edilip emekliliğe yansıyan tek kalem maaş veyahut da performansın çok aza indirildiği bir ödeme sistemi bekliyoruz. Tabii yurt dışı göçleri maalesef oluyor. Bizim tabip odamızda da bununla ilgili İHAL belgesi isteyen hekimlerimiz oluyor. Geliyorlar bununla ilgili. Hekimler burada sağlık sisteminde, sağlık alanında kendilerini güvenceli hissetmekleri için ve bir gelecek görmekleri için, yurt dışına gitmek için çok fazla girişimde bulunuyorlar. Aile hekimleri tabii ki bu alanda uzman hekimlerde olduğu gibi. Aile hekimliğinde bu uzman hekimlere göre biraz daha az. Ama tabii ki aile hekimlere duyuyoruz. İstifa edip yabancı dil çalışan, İHAL belgesi alıp gitmeye çalışan kişiler var.
Meslek örgütlerine göre son düzenlemeler sonrası istifa eden hekim sayısı hızla artıyor. Bir zamanlar tercih edilen aile hekimliği sistemi artık cazibesini kaybediyor. Uzmanlar uyarıyor. Aile hekimliği güçlendirilmezse birinci basamak sağlık sistemi işlevini yitirebilir. Sağlık emekçileri ise tek ses. Güvenli, güvenceli ve adil bir sistem istiyoruz.